E, ses tanıma sistemi, ses kontrol, ses denemesi, ses kontrol. Ses üzerinden duygu durumu, hastalık, cinsiyet gibi e, parametreleri belirleyebiliyoruz. Mustafa Yurdakul. Merhaba. Burada sesimiz analiz ediliyor, geçici olarak kaydediliyor, bir beş saniye kayıt alınıyor. Sonrasında geliştirdiğimiz sistemle ses üzerinden cinsiyet, duygu durum ve hastalık e, tahmin edilebiliyor. Öğrencimiz, üçüncü sınıf öğrencimiz Açelya Gümele ile TÜBİTAK'ın e, üniversite öğrencileri araştırma projelerini destekleme programı kapsamında e, bir proje önerimiz oldu. E, TÜBİTAK bu proje önerisini bir yıl süreyle e, destekleme kararı aldı. Proje önerimiz sesten cinsiyet analizi üzerine. E, ama geliştirdiğimiz teknik tabii çok iyi sonuç verince e, bunu farklı çeşitli alanlarda da kullandık. E, örneğin sesten e, duygu durum tahmini, e, hastalık tahmini gibi çeşitli alanlarda da oldukça başarılı sonuçlar elde ettik. Kırıkkale Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü. Öncelikle kullanıcının üç veya beş saniyelik sesini alıyoruz kısa süreli olarak. Aldığımız sesi e, özellik çıkarım teknikleriyle e, aldığımız sesten çeşitli tekniklerle özellikler çıkarıyoruz. Elde ettiğimiz özellikleri birleştirerek e, derin öğrenme algoritmasına girdi olarak sunuyoruz. Bu şekilde bu sesten e, çeşitli etkenleri tahmin edebiliyoruz.
Merhaba, ben Açelya Gümele. E, ses tanıma sistemi
Önerdiğimiz teknik, öncelikle TÜBİTAK'a önerdiğimiz teknik sadece sesten cinsiyet tahmini üzerineydi. E, elde ettiğimiz sonuçlar çok iyi olunca bu tekniği sağlık alanında da kullanmaya karar verdik. E, hastalardan aldığımız sesleri, kısa süreli olarak aldığımız sesleri modelimize girdi olarak veriyoruz ve hastanın e, sahip olduğu hastalığı tahmin edebiliyoruz. Akut veya kronik hastalıklar tahmin edebiliyoruz.
projemizde e, yapay zeka kullanarak e, ses verisinden cinsiyet tanıma sistemi oluşturmayı hedefliyoruz. Bu sistemle e, sesli asistanlarda e, müşteri tanıma yönlendirme gibi işlemlerde, e, telefon doğrulama online işlemlerde ekstra bir güvenlik katmanı oluşturulmasında e, ve sağlık sektöründe ses bozukluklarının tanı ve tedavisinde ayrıca konuşma engelliler için tasarlanacak yeni e, teknolojilerde kullanılabilecektir. E, projemiz ticari bir potansiyele sahip olup e, pazarlama perspektifinde şirketlerin e, stratejilerini kişiselleştirme ve hedefleme konusunda yardımcı olabilecektir.
Ee, özellikle son yıllardaki Teknofest ve TÜBİTAK'ın sağlamış olduğu imkanları kullanarak bölümümüzde bilimsel e, çalışmalarda e, oldukça ileri, iyi seviyelere geldik. Güzel başarılar elde ettik. Bu vesileyle tüm bölümdeki öğretim üyesi, öğretim elemanı arkadaşlarımıza teşekkür etmiş oluyorum. Ee, Avrupa Birliği ve Erasmus Plus programında kabul edilmiş iki tane projemiz var. TÜBİTAK e, nezdinde kabul edilmiş projelerimiz var. Milli Eğitim Bakanlığı'yla devam eden yine elektrikli araç projemiz devam etmektedir. Yine son yıllardaki teşvikleri de kullanarak savunma sanayi noktasında proje çalışmalarımız devam ediyor. Ses tanıma sistemi özellikle sağlık sektöründe ve belki de e, emniyet teşkilatında kullanılabilecek özelliklere sahip olacak. Sadece sesten cinsiyet analizini biz burada düşünmüyoruz. E, hastalık tanıma noktasında da çalışmalarımız devam ediyor. Bunu e, akut, kronik hastalıkların teşhisinde de kullanmayı hedefliyoruz.
Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Mikrofon noktası sound kaydet dediğimizde şuradan sesi alıyor. Aldıktan sonra şu private, şurada label değerlerini direkt atayabiliriz. Artık sınıflandırma sonucunu elde ettik. Bu e, tek bir sınıfa dair değil, birden fazla çıktıyı e, yüzde olarak göstermiş oluyoruz.